Herkese merhaba. Bugün Z Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın halka arzını masaya yatırıyoruz. Amacımız şirketin kendi yayınladığı izahnamenin derinliklerine inmek ve bir yatırımcının bilmesi gereken tüm kritik detayları objektif bir şekilde birlikte değerlendirmek.
Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce şirketi tanıyacağız. Ardından halka arzın şartlarına, finansal durumuna ve en önemlisi varlıklarının nasıl değerlendiğine bakacağız. Sonrasında halktan toplanacak paranın nereye gideceğini, ne gibi taahhütler verildiğini ve potansiyel riskleri inceleyeceğiz. En sonunda da tüm bu bilgileri bir araya getirip artıları ve eksileriyle genel bir resim çizeceğiz. Hadi başlayalım.
İlk olarak ZGYO kimdir, ne iş yapar, portföyünde neler var, şirketin temelini anlayarak işe başlayalım.
ZGYO adından da anlaşılacağı gibi bir gayrimenkul yatırım ortaklığı. Yani sermaye piyasası kurulu düzenlemelerine tabi, ana faaliyet konusu gayrimenkuller, gayrimenkul projeleri ve gayrimenkule dayalı haklardan oluşan bir portföyü işletmek olan bir şirket.
Portföyün kalbine indiğimizde çok net bir gerçekle karşılaşıyoruz. Tüm varlıklar Ankara'da. Bu, şirketin stratejisinin tamamen başkentteki gayrimenkul piyasasına odaklandığını gösteriyor. Geliştirme aşamasında olan turizm ve villa projeleri var, bir de halihazırda kirada olan bir eğitim tesisi ve gelecekte geliştirilmeye açık oldukça stratejik arsalardan oluşan bir portföy söz konusu.
Şimdi gelelim şirketin ortaklık yapısına. Bu tablo bize şirketin yönetim ve kontrol mekanizması hakkında çok şey söylüyor. Bakın, Genel Müdür Ahmet Kerem Eren, halka arz öncesinde şirketin %93,55 gibi ezici bir çoğunluğuna sahip. Sadece bu da değil, şirketin iş yaptığı ilişkili tarafların, yani diğer şirketlerin de kontrolü yine büyük ölçüde kendisinde. Bu durum karar alma süreçlerinde bir çeviklik sağlasa da aynı zamanda tüm yapının tek bir kilit kişiye ne kadar bağımlı olduğunu da ortaya koyuyor.
Peki bu şirket yapısı halka arzın kendisine nasıl yansıyor? Gelin şimdi halka arzın rakamlarına ve koşullarına daha yakından bakalım.
Halka arzın yapısı oldukça net. Toplam 84,5 milyon adet pay satışa sunulacak. Ancak burada dikkat edilmesi gereken bir ayrım var. Bu payların yarısı, yani 42 milyon 250 bin adedi sermaye artırımı yoluyla satılacak. Bu, şirketin kasasına girecek taze para demek. Diğer yarısı ise mevcut ana ortak, yani Ahmet Kerem Eren'in kendi paylarının satışı olacak. Kısacası halka arzdan elde edilecek gelirin yarısı şirkete, diğer yarısı ise ana ortağa gidecek. Halka arz sonrasında ise şirketin %40,14'lük bir kısmı halka açık hale gelmiş olacak.
Ve geldik en can alıcı bölümlerden birine. Şirketin finansal sağlığı ve varlıklarının gerçekte ne kadar değerli olduğu. Unutmayın, her yatırım kararının sağlaması şirketin bilançosundan geçer.
İzahnameden alınan bu tabloya baktığımızda ilk göze çarpan şey şirketin toplam finansal borçlarındaki artış. Ancak asıl hikaye satır aralarında.
Borcun vadesi kısa vadeden uzun vadeye doğru kaymış durumda. Bu bize ne anlatıyor? Şirketin büyük ve uzun soluklu projelerini finanse etmek için daha uzun vadeli borçlanma yoluna gittiğini gösteriyor.
Peki şirketin halka arz değerlemesini oluşturan bu varlıklar nasıl bir hesaba tabi tutulmuş? Değerlemenin temelinde ne var?
İşte burası bir yatırımcının izahnamede altını belki de en kalın kalemle çizmesi gereken yer. Şirketin net aktif değerlemesine 1 milyar 480 milyon lira gibi çok ciddi bir katkı yapan Lagoon Country Club projesinin ikinci etabının henüz ne çevresel etki değerlendirmesi yani ÇED onayı ne de inşaat ruhsatı bulunmuyor. Daha basit bir ifadeyle başlaması için gerekli yasal izinleri henüz alınmamış bir proje, şirketin toplam değerlemesinin önemli bir parçası olarak kabul edilmiş. Bu durum değerlemenin içinde ciddi bir belirsizlik ve risk barındırdığı anlamına geliyor.
Değerlemedeki bu kritik detayı gördükten sonra halka arzdan elde edilecek taze paranın nereye harcanacağı sorusu daha da bir önem kazanıyor, değil mi?
Şirketin kasasına girecek olan net gelirin kullanım planına baktığımızda neredeyse 3 eşit parçaya bölündüğünü görüyoruz. %30'u Lagoon Country Club projesinin birinci etabı, %30'u Z Lagoon Diplomatik Site projesi için kullanılacak. Bir diğer %30'luk kısım ise artan finansal borçların ödenmesine ayrılmış, kalan %10'luk kısım da şirketin işletme sermayesi ihtiyacı için kullanılacak.
Yatırımcı güvenini sağlamak adına verilen bazı standart taahhütler var. Hem şirket hem de mevcut ortaklar bir yıl boyunca ilave pay satışı yapmayacaklarını taahhüt ediyor. Bu, piyasaya gelebilecek olası bir hisse arzı baskısını önlemeye yönelik bir adım. Ancak burada dikkat çeken önemli bir eksiklik var. Fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler planlanmıyor. Yani halka arz sonrası hisse fiyatında oluşabilecek sert dalgalanmalara karşı piyasayı dengeleyecek bir mekanizma öngörülmemiş.
Şimdi de madalyonun diğer yüzüne, yani bizzat şirketin kendi izahnamesinde şeffaf bir şekilde belirttiği potansiyel risklere ve zorluklara odaklanalım. Operasyonel riskleri aslında iki ana başlıkta toplayabiliriz: bürokrasi ve coğrafya. Birincisi, şirketin tüm projelerinin hayata geçmesi çeşitli yasal izin ve ruhsatlara bağlı. Bu süreçlerde yaşanacak herhangi bir gecikme, projeleri doğrudan etkileme potansiyeline sahip. İkincisi ise daha önce de belirttiğimiz gibi coğrafi yoğunlaşma riski. Tüm portföyün Ankara'da olması şirketi başkentin gayrimenkul piyasasındaki dalgalanmalara karşı oldukça hassas bir konuma getiriyor.
Operasyonel risklerin yanı sıra şirketin şu anda devam eden hukuki süreçleri de bulunuyor. Bunlar arasında kira gelirlerini etkileyebilecek bir kira tespit davası, bir alt yükleniciyle yaşanan ödeme anlaşmazlığı ve bir sözleşme feshi uyuşmazlığı gibi sonuçları itibariyle şirketin finansalları üzerinde belirsizlik yaratan önemli davalar mevcut.
Şimdiye kadar konuştuğumuz her şeyi bir SWOT analizi, yani güçlü ve zayıf yönler ile fırsatlar ve tehditler tablosunda özetleyecek olursak, bir yanda stratejik arsa portföyü ve GYO olmanın getirdiği vergi avantajları gibi güçlü yönler ve Ankara piyasasındaki büyüme potansiyeli gibi fırsatlar var.
Diğer yanda ise Ankara'ya olan bu yüksek bağımlılık, artan borçluluk, projelere ilişkin izin belirsizlikleri ve devam eden davalar gibi ciddi zayıflıklar ve tehditler bulunuyor.
Artık tüm parçaları birleştirip yatırımcı açısından bakıldığında bu halka arzın artılarını ve eksilerini net bir şekilde ortaya koyma zamanı.
Son tahlilde yatırımcının kararı bir terazinin iki kefesi gibi. Bir kefede şirketin Ankara'daki değerli arazi portföyü ve bu araziler üzerinde geliştirilecek projelerin yaratabileceği potansiyel değer artışı var. Diğer kefede ise tüm yumurtaların tek bir sepette, yani Ankara'da olması, değerlemesi yapılan çok önemli bir projenin henüz yasal izinlerinin bulunmaması, devam eden hukuki süreçlerin belirsizliği ve fiyat istikrarı mekanizmasının olmaması gibi oldukça ağır basan riskler yer alıyor.
Unutmamak gerekir ki burada paylaştıklarımız şirketin kendi izahnamesinden derlenen bilgiler olup kesinlikle bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Nihai kararı vermeden önce her yatırımcının izahnamenin tamamını ve ilgili duyuruları dikkatle incelemesi esastır.
Peki tüm bu tabloya baktığınızda bu halka arzda sizin için en çok öne çıkan, en dikkat çekici yön ne oldu? Projelerin potansiyeli mi yoksa barındırdığı riskler mi? Görüşlerinizi ve sorularınızı yorumlar kısmında bizimle paylaşmaktan çekinmeyin. Eğer bu detaylı incelemeyi faydalı bulduysanız beğen butonuna basarak bize destek olabilirsiniz.